Selamlar. Bugünkü konumuz Puccini'nin Tosca'sı. Benim en sevdiğim operalardan bir tanesi. Bakalım size Tosca'yı bugün sevdirebilecek miyim? Yine bir tiyatro uyarlamasından bahsediyoruz aslında. Fakat bu sefer uyarlama süreci birazcık sancılı geçmiş. Tam on bir yıl sürmüş Puccini'nin bu operayı tamamlaması. Biz biliyoruz ki Sardou'nun Tosca isimli tiyatro eserini Puccini en az iki kez izledi. Bir tanesi Milano'da, bir tanesi Torino'da. Ve izledikten sonra da yapımcısı Ricordi'ye bir mektup yazdı ve dedi ki Sardou'dan Tosca'nın bu tiyatro eserinin operaya dönüşme izinlerini almasını istedi. Bunu isterken de operayı şöyle tanımladı. Bu Tosca'da ihtiyacım olan operayı görüyorum. Ayrıntılı bir gösteri yok, abartılı oranlar yok ve aşırı miktarda müzik gerektirmiyor. Bu kısmı dikkatinizi çekmek istiyorum aslında. Bestecinin bir tanımlaması için garip gelebilir ama bugün bana deseydiniz ki Tosca'nın sende yarattığı hissiyatı bir cümleyle özetler misin? Size derdim ki hiç abartı yok, hiçbir şaşa yok ama o kadar etkili. Puccini de gerçekten aşırı müzik gerektirmiyor derken o sadeliği o kadar güzel verebileceğini hissetmiş ki gerçekten tiyatroyu izlediğinde hayalindeki operayı o zamandan görebilmiş. Librettoyu yani operanın metnini Giacosa ve Illica yazmış fakat hem Puccini hem de Sardou oldukça fazla bir şekilde librettoya, operanın şiirine karışmış. Örneğin bin sekiz yüz doksan altıdaki taslağa baktığımızda operanın sonu farklı. Tosca sonunda ölmüyor. Spoiler bu arada, evet Tosca sonunda <laughs> ölüyor. Ee, onun yerine deliriyor. Evet, gerçekten kadınların kaderleri <laughs> operada ölmek ya da delirmek arasında gidip geliyor. Ee, fakat bu sona Sardou karşı çıkmış. Demiş ki Tosca kendini mutlaka aşağıya atmalı. Puccini de karşı çıkmış. Fakat Puccini'nin sebebi biraz daha farklı. Puccini demiş ki eğer bir delirme sahnesi yazarsak seyirciler delirme sahnesi başladığında artık operanın sonunu tahmin ederler ve vestiyerlere doğru salonu terk etmeye başlarlar. O yüzden aslında vazgeçmiş delirme sahnesinden. Onun yerine Tosca bin sekiz yüz doksan sekizdeki final librettoda kendini aşağıya atıyor. Bu karar bana çok ilginç geliyor çünkü Puccini bunu düşünürken premieri düşünmüş ya da ilk kez izleyecek olan seyirciyi düşünmüş. Acaba biliyor mu ki biz yüz yılı aşkın süreden sonra bile Tosca'yı hala izliyoruz. Bütün metni bilerek izliyoruz. Hala hiç bilmeden giden seyirci bile aslında sinopsisi okuyor ve aslında eserden öyle bir zevk almaya çalışıyor. Aslında biz tamamen sonunu bilerek gidiyoruz operaya. O zaman tabii ki Puccini bunu tahmin edememiş. Kendisi premieri düşünerek bir karar vermiş. Çok da doğru bir karar vermiş diyelim.
Premier Puccini'nin beklentisinin altında kalsa da genel olarak başarılı geçmiş. Kritikler libretisti suçlamış, libretist de onlara karışıp durduğu için Puccini'yi. Fakat en sonunda yirmiden fazla biletleri tükenen gösterimle birlikte Tosca tarihteki yerini almış. Kendim de onlardan bir tanesi olduğum için eleştirmenleri hiç suçlamak istemiyorum. Fakat eleştirmenler bazen önemli eserleri bellemekte, onların tarihteki yerini görmekte sıkıntı yaşayabiliyorlar. Örneğin bir kritik, bir eleştirmen Tosca için üç saatlik gürültü demiş. Kendisi acaba Schönberg'i dinlese ne diyecekti diye insan düşünmüyor değil. Bugün acaba o yorumunu geri almak ister miydi? Çünkü Tosca on beş binden fazla performansla birlikte Operabase'e göre en çok sahnelenen beşinci opera. Şimdi biz on dokuzuncu yüzyıldayız. Yani operada gitgide gelişmeye, evrimleşmeye devam ediyor. Operadaki artık o klasik arya resitatif ayrımı zaten kalmamıştı. Özellikle çığır açan birisi var operadaki, Almanya'daki Wagner'in eserleri. Puccini de Wagner'in çağdaşı. Wagner kadar uç bir noktada değil ama Tosca'da biz Wagner'in etkilerini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Tosca'da aslında bizim true compose dediğimiz şekilde, yani baştan sona tek bir müzikle bestelenmiş bir opera. Artık arya resitatif ayrımına biz bu eserlerde gidemiyoruz. Wagner'e en çok benzeyen özelliği ise leitmotif kullanımı. Leitmotif nedir? Şimdi bu soruyu normalde Wagner videosunda yer vermek lazımdı. Fakat burada yeri verdiği için buraya da bir kesit olarak girmek istedim. Leitmotif, Wagner'in bulduğu ve geliştirdiği bir teknik. Peki nedir bu leitmotif? Aslında bir karakterin, bir olayın, bir duygunun, bir nesnenin müzikal bir motifle eşleştirilmesi. Bu şöyle oluyor. Örneğin her o karakter, o olay, o duygu sahnede yer aldığında biz müzikal olarak o melodiyi, o motifi duyuyoruz. Fakat bu böyle de, şöyle de olabilir ki seyirciye konuyu anlatmak için kullanılabilir. Örneğin o karakterin motifi o karakter sahnede yokken çalar ve biz anlarız ki diğer karakter aslında o karakteri düşünüyor. Ya da öyle kullanılır ki aslında metinde olmadan, sözde geçmeden biz o karakterin hissettiği duyguyu o motifi duyduğumuz için anlayabiliriz. Bu tekniği aslında Wagner geliştirdi. Wagner tabii bunu öyle bir kullanıyordu ki neredeyse karakter gelişimi gibi leitmotifler de opera içerisinde, eser içerisinde gelişiyordu. Armonik olarak değişiyordu. Biz bunu Puccini'de görmüyoruz. Puccini'de tamamen temel olarak olay, karakter ya da duyguyla bir motifin eşleşmesini görüyoruz. Leitmotiflerden önce kısa bir sinopsise bakmamız gerekiyor.
Aslında Tosca ilginç bir şekilde yirmi dört saatten kısa bir zaman aralığını ele alır. Sardou oyunun üzerine çok spesifik olarak yazmış. Tosca on yedi ve on sekiz Eylül bin sekiz yüzün öğle, akşam ve erken sabah saatlerinde geçmektedir diye. Yani biz neredeyse bir günlük bir olay örgüsünü izliyoruz. bin sekiz yüzlerdeyiz, yani premierden tam yüz yıl öncesini konu alan bir eser Tosca. yüz yıl öncesinde, yani bin sekiz yüzlerde nasıl bir Roma'dayız? Napolyon çoğu Avrupa ile savaş halinde. Roma'da kısa bir süre önce Fransızların korumasıyla Cumhuriyet rejimine geçmiş fakat sonrasında işgal altında kalmış. İlk perdeyle başlayalım. Öncelikle operada oldukça az karakterimiz var. Olay örgüsünü başlatan ve operada müzikal olarak çok fazla yer almayan kişi ise Cesar Angelotti. Angelotti eski cumhuriyetçilerden, hapishaneden kaçmış ve kız kardeşinin yardımıyla kiliseye sığınmış. Aynı kiliseye Cavaradossi, ressam Cavaradossi bir Mary Magdalene resmi yapıyor. Bu resmi yaparken de ilham aldığı kişi kilisede gördüğü sessizce dua eden bir kadın. Bu kadın kim olsa beğenirseniz Angelotti'nin kardeşi. Angelotti Cavaradossi'yi görünce kendi gizlendiği yerden çıkıyor ve yardım talep ediyor. Cavaradossi de kabul ediyor. Fakat bu sırada kiliseye Cavaradossi'nin sevgilisi, ünlü opera sanatçısı, bir diva Floria Tosca geliyor. Tosca gelince Angelotti saklanma yerine geri kaçıyor, saklanıyor. Tosca birazcık kıskanç bir karakter. Benim Puccini operalarında en sevdiğim şey gerçekten gerçekçi karakterlerin olması. Hiçbir şey beyaz ya da siyah değil, her şey gri gerçekten. Müzikal olarak da bunu hissedebiliyorsunuz. Tosca resmi görüyor, ilham kaynağının kendisi olmadığını anlıyor, bir güzel tribine atıyor. Bu sırada Baron yani Scorpia, Angelotti'nin kaçak eski cumhuriyetçinin yerini öğrenmiş, kiliseye geliyor. Cavaradossi ve Angelotti kaçıyorlar. Scorpio gelmiş, onları bulamadığı için çok sinirli. Fakat Angelotti'nin kız kardeşinin yelpazesini buluyor ve Tosca'nın kıskançlığını da çok iyi biliyor. Tosca'yı tekrar gördüğünde yelpazeyi kullanarak Cavaradossi'nin onu aldattığını aslında ikna ediyor Tosca'yı. Tosca çok sinirleniyor, bir hışımla çıkıyor ve istemeden Scorpio'yu Angelotti ve Cavaradossi'nin saklandığı yere götürüyor. O sırada kilisede Te Deum çalınıyor. İkinci perdedeyiz. Tosca sahnedeyken anlıyoruz ki Scorpio'nun gözü Tosca'da. Yani olayların altında aslında bu motif yer alıyor. Cavaradossi'yi polisler bulmuş, evi basmış, Angelotti kaçmış fakat Cavaradossi'yi yakalamışlar. Onu bir işkence odasına getiriyorlar. Tosca da orada. Scorpio Tosca'yı sorgularken arkadan Cavaradossi'nin işkence sesleri geliyor. Tosca bu seslere asla dayanamıyor ve en sonunda Angelotti'nin yerini söyleyiveriyor. Cavaradossi odadan çıktığında Tosca'ya çok kızgın.
Fakat tam o sırada polisler bir haber getiriyor. Napolyon savaşı kazanmış. Cavaradossi ister istemez sevinç çığlıkları atınca Scorpio iyice kızıyor ve onu idama mahkum ediyor. Scorpio Tosca ile yalnız kalınca ona bir teklif yapar. Cavaradossi'nin hayatını bağışlayabilir ama ancak Tosca ile birlikte olmak şartıyla. Tosca burada operanın en güzel aryalarından bir tanesini söyler. Neredeyse bir ağıt gibidir bu arya. Ve fakat Puccini bu aryayı operadan çıkartmayı düşünmüş. Çünkü bunu bir hata olarak görmüş. Tam aksiyonun ilerlediği yerde aksiyonu kestiğini düşünmüş. İyi ki de çıkartmamış çünkü bugün Tosca dediğimizde aklımıza ilk gelen aryalardan bir tanesi. Burada Tosca der ki ben hep sanat için yaşadım. Ben hep onurlu bir hayat yaşadım. Neden bunlar başıma geliyor? Cavaradossi'nin hayatını kurtarmakla kendi bedenini satmak arasında kalır Tosca ve sonunda dayanamaz, sevgilisinin hayatını kurtarmayı seçer. Ve fakat bunun karşılığını Scorpio da sahte bir idam düzenleyecektir ve Cavaradossi aslında kurtulacaktır sonunda. Aynı zamanda Scorpio'dan bir geçiş izni de ister. Hem Tosca hem de Cavaradossi için geçiş iznini imzalar Scorpio ve sonra Tosca'ya sahip olmaya çalışır. Fakat Tosca arkasında bir bıçak gizler ve bu gizlediği bıçakla Scorpio'yu öldürür. İşte böyle güçlü bir Tosca karakterinden bahsediyoruz. Üçüncü perdedeyiz. Cavaradossi idamını beklemekte Castel Sant'Angelo'da ve Tosca'ya bir veda mektubu yazmakta. Operanın en güzel aryası E luce fan le stelle.
Svanì per sempre il sogno mio d'amore, l'ore fuggita e voglio disperato.
Mektup bittikten sonra Tosca olay yerine varır ve olan biteni Cavaradossi'ye anlatır. Nasıl ona sahte bir idam ayarladığını ve birlikte sonrasında kaçacaklarını ve Scorpio'yu nasıl öldürdüğünü anlatır.
Kendisine ölme ipuçları verir. Gerçekten ölmüş görünmek için şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin diye. Sonrasında Tosca saklanır. Cavaradossi'nin idamı başlar ve askerler Cavaradossi'yi öldürür. Tosca Cavaradossi yerinden kalkmayınca şüphelenmeye başlar ve en sonunda onun gerçekten öldüğünü, Scorpio'nun ona bir oyun oynadığını anlar. Askerler Tosca'yı fark ettiğinde Tosca da kendisini kaleden aşağıya atar. Operanın sonunda Tosca kendini atarken orkestra tenor teması çalar. E lucevan le stelle, Cavaradossi'nin en ünlü aryasının temasını duyarız. Bu müzikologlar arasında bir tartışmaya yol açar. Çünkü çok güçlü bir Tosca kadın karakterimiz var. Neden gidip tenor bir erkek teması orada çalındı? İki karşıt görüş var. Bir tanesi aslında birazcık Tosca motifini isteyen bir görüş. Ee, bu kadar güçlü bir kadın karaktere onun müzikal teması, onun aryalarından bir tema olması gerektiğini söyler. Hatta bir kritik der ki birazcık dalga geçerek Tosca kendini atar ve orkestra aklına gelen ilk melodiyi çalıverir. İkinci bir görüşte şöyle söyler. Tosca kendini attığında operanın en koyu, en hüzünlü sahnesindeyiz. Orkestranın da en koyu temayı, en çarpıcı temayı çalması mantıklıdır der. Bana soracak olursanız bir Tosca teması harika yakışırdı bu sona. Puccini üçüncü perdedeki gün doğumundaki çan efektini tam olarak elde edebilmek için olayın geçtiği yer Cavaradossi'nin idamı beklediği yeri Roma'daki San Angelo Kalesi'ne ziyarete gider. Orada çanların tam olarak nasıl duyulduğunu ölçümler ve aynı etkiyi yaratabilmek için nota üzerine çok detaylı bir tanım yazar. Bu tanıma göre bazı çanlar önde, bazı çanlar arkada, hepsi sahne arkasında backstage'de olacak şekilde yerleştirilir. Tam on bir tane çan, beş farklı perküsyonist ve iki tane de sahne arkası şefi gerekiyor bu çan efektini elde etmek için. Fakat premierden sonra şöyle denmiş, çanlar için o kadar bir vasvasa yapıldı, kimse fark etmedi bile. Bugün hala opera evleri prodüksiyonları, Tosca prodüksiyonlarını yaparken bu çan efektini elde etmek için çok büyük paralar harcıyor.
Şimdi gelelim leitmotiflere. Çok değil, üç tane leitmotiften bahsediyor olacağım. İlki Scarpia'nın motifi. Operada bu motifle açılır. Üç tane güçlü akorun ard arda çalınmasıyla bu motif olur. Scarpia ilk sahneye çıktığında da bu motifi duyarız. Aynı zamanda Scarpia ölürken de bu motifi duyarız. Fakat Scarpia ölürken bu motif normalde majör tondayken minör tonda duyarız. Bu adeta Scarpia'nın da o güçlü karakterin sonunda yüzleşmek zorunda kaldığı son gibi değişime uğramıştır. Bir diğeri Tosca motifi. Çok zarif ve hüzünlü bir melodi Tosca ile eşleştirilmiştir. Bu motifi de Tosca'yı ilk gördüğümüzde Cavaradossi ile aşk düetlerinde ve Tosca'nın en ünlü aryası Vissi d'Arte'ın girişinde duyarız. Bir diğer motif ise Cavaradossi'nin motifi.
Sì, lui.
Cavaradossi'nin motifini de Scarpia ilk kiliseye gelip resmi, Mary Magdalene resmini fark ettiğinde duyarız. Yani anlarız ki Scarpia o resmi Cavaradossi ile özdeşleştirdi ve olay örgüsü aslında buna yer vermese bile biz seyirci olarak Scarpia'nın Cavaradossi'nin peşine düştüğünü anlamış oluruz böylece. Bir başka yerde ikinci perdede Napolyon'un savaşı kazandığını duyduğumuzda yine Cavaradossi'nin motifini duyarız. Böylece seyirci olarak anlarız ki Napolyon'un savaşı kazanma haberi Cavaradossi için önemli bir haber. Onun için iyi haber aslında. Şimdi gelelim Tosca prodüksiyonlarına. Sanırım en meşhuru Zeffirelli'nin prodüksiyonu, Zeffirelli'nin yapımı. Bu yapım Londra'daki Covent Garden Operası'nda kırk yılı aşkın bir süre boyunca sahnelendi. Ta ki iki bin altıda yeni bir yapımla yenilenene kadar. Peki kimden dinleyelim derseniz sanırım en efsanevi reji Tito Gobbi'nin Scarpia ve Maria Callas'ın Tosca'yı seslendirdiği rejiydi. Hatta Maria Callas opera hayatına da Tosca rolüyle veda etmişti. En son Tosca'yı seslendirmişti. Tosca'yı sözlü anlatmak böyle bir şeydi. Umarım size biraz olsun Tosca'yı ve Puccini'yi sevdirebilmişimdir. Evrende yer kaplamaya ve müzikle kalmaya devam edin.